Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde 7. sınıf matematik ders kitabı sayfa 46'daki sıra sizde bölümünü beraber çözeceğiz. Başlayalım çözmeye. Birinci soruda ne diyor? Aşağıda verilen sayıların ait oldukları sayı kümelerini belirleyip ilgili kısımları işaretleyiniz diyor. 3 sayısı doğal sayı mı? Evet, doğal sayıdır. Doğal sayılar sıfırdan başlayıp sonsuza kadar giderdi. Tam sayı mı? Evet, tam sayıdır. Pozitif tam sayıdır. Rasyonel sayı mı? Evet, altında gizli bir olduğu için 3 bölü 1 olarak yazılabilir. Evet, rasyonel sayıdır. Yani A bölü B şeklinde yazılabilir. Rasyonel sayıdır. Devam edelim. 0 sayısı doğal sayı mı? Evet. Tam sayı mı? Evet. Rasyonel sayı mı? Evet. Altında yine gizli bir vardır. Sıfır da bir rasyonel sayıdır. Hatta nötr bir rasyonel sayı demiştik. Eksi 1 bölü 2 doğal sayı mı? Hayır değil. Tam sayı mı? Hayır değil. Rasyonel sayı mı? Evet. 5 bölü 8 doğal sayı mı? Değil. Tam sayı mı? Değil. Rasyonel sayı mı? Evet. Eksi 8 doğal sayı mı? Değil. Tam sayı mı? Evet. Rasyonel sayı mı? Evet. Altında gizli bir vardır. Devam edelim. Aşağıda iki ardışık tam sayı arası eş parçalara ayrılmıştır. Sayı doğruları üzerinde işaretli yerlere karşılık gelen rasyonel sayıları bulunuz demiş. Önce bir kaç parçaya ayrılmış ona bakalım. 1, 2, 3, 4 parçaya ayrılmış. O yüzden paydası 4 olacak. Üçüncüsü seçilmiş 3 bölü 4. Tam kısmı yok. Yani 3 bölü 4 olacak sadece. Devam edelim. 1 tam 1 ile 2 arasında olduğu için 1 tam olacak. 3 parçaya ayrılmış 1, 2, 3. İkincisi seçilmiş 1 tam 2 bölü 3. Buraya bakalım. Şimdi burada arkadaşlar negatif bir rasyonel sayı olacak. O yüzden eksi 1 tam diyeceğim. Bakın eksi 2 tam demiyorum. Eksi 1 ile eksi 2 arasında olduğu için eksi 2 tam diyorum. Pardon. Eksi 1 tam diyorum arkadaşlar. Eksi 1 tam dedik. Kaç parçaya bölünmüş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 parçaya bölünmüş. Kaçıncısı seçilmiş? 1, 2, 3, 4, 5. Eksi 1 tam 5 bölü 7 oldu. Gelelim yan tarafta Ç'ye gelelim. Bu da eksi 3 tam. Eksi 3 tam. İki parçaya bölmüş. Birincisi 1 bölü 2. Aşağıda verilen rasyonel sayıları sayı doğrusunda gösteriniz diyor. Gösterelim sayı doğrusunda arkadaşlar. 0 ile eksi 1 arasında olacak. 0 ile eksi 1 arasında olacak. Eksi 2 bölü 3'ü göstereceğim şu anda. 3 parçaya böleceğim. Böldüm ve ikincisini seçeceğim. Burasıdır. Devam edelim. 1 tam 1 bölü 4'ü göstereceğiz şimdi. 1 ile 2 arasında değil mi? Evet. 1 ile 2 arasında. Kaç parça ayırıyorum? 4 parça ayıracağım.
Ve birincisini seçeceğim. 1 tam 1 bölü 4 burası oluyor. Bir tane daha kaldı. 11 bölü 5, bunu nasıl yapıyoruz diyorduk. Bileşik kesir bu. Tam sayılı kesire çevirelim demiştik. 2 tam 1 bölü 5 oluyor. Yani 2 ile 3 arasında 2'yi buraya 3'ü buraya yazalım. 5 olduğu için 5'e böleceğim. Böldüm. Ve birincisini seçeceğim. 2 tam 1 bölü 5 de burasıdır. Evet, bitirdik. 4'e geçelim şimdi. Aşağıdaki ifadelerin doğru olanlarının başına D, yanlış olanlarının başına Y yazınız diyor. Her tam sayı aynı zamanda rasyonel sayıdır. Doğru. Her rasyonel sayı aynı zamanda doğal sayıdır. Hayır, yanlış tabii ki de. 0 negatif bir rasyonel sayıdır. Yanlış, nötrdü. Paydası 0 olan sayılar rasyonel sayı değildir. Doğru. Evet arkadaşlar, sorularımızın sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.